Mersin'in Mut ilçesinde askerleri taşıyan otobüsün devrildiği kazada şehit olan Caner Mayendağı'nın acı haberi Samsun'da yaşayan ailesine ulaştı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sevk edilen askerleri Mersin'e götürmek için yola çıkan otobüs, Mut-Karaman Karayolu Zeytinalanı mevkisinde virajı alamayarak şarampole devrildi. Kazada dört asker şehit oldu. Kazada şehit olan Samsunlu Er Caner Mayendağı'nın acı haberi memleketi Samsun'a ulaştı. Caner Mayendağı'nın şehit olduğu haberini İlkadım ilçesi Hürriyet Mahallesi'ndeki ailesine yetkililer verdi. Şehit haberini alan anne Güngör Göksert, baba Levent Mayendağı ve yakınları gözyaşlarına boğuldu.